Recep ve Şaban ayını hakkımızda hayırlı eyle. Bizi Ramazan'a ulaştır. Sevgili kıymetli dostlarımız merhaba. Divan Sohbetleri programında bugün Ramazan'la ilgili sohbet edeceğiz. Osmanlı kültüründe iftar, sahur, mahya ve adaplarıyla ilgili yine İslam Hocam bizlere bilgiler aktaracak. Aynı zamanda ayet, hadisler ışığında da Ramazan ayını değerlendireceğiz. İslam Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Yine bu sevinci birlikte yaşıyoruz. Ramazan ayına tekrar ulaştıran Rabbimize bin kere şükürler olsun. Hamdü seneler ediyoruz. Bu mübarek günün hürmetine sizden yine dediğimiz gibi ayet hadisler ışığında ve yine aynı zamanda geleneklerimizle ilgili, Osmanlı kültüründeki yaşananlarla, yaşadıklarımızla ilgili bize neler söylemek istersiniz?
Şimdi öncelikle ayet-i kerimelerde, yani Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında indirildi diye Bakara suresine geçen meşhur ayet-i kerimeden başladığımızda biliyoruz ki Ramazan bizim beş vakit, beş İslam şartından bir tanesi de oruçtur.
Evet. Evet.
Üstümüze farz olan bir ibadettir ve 11 ayın sultanı olarak Ramazan ayını idrak ediyoruz. Bizi evvela Ramazan ayına ulaştıran Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun.
Bin kere.
Ramazan ayı maddi manevi arınma, bereket ve feyizin bol olduğu bir aydır. Ve Ramazan'la ilgili ecir ve sevabıyla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok hadis-i şerifleri vardır. Mesela bunların en çok bilinenleri Ramazan ayı geldiği zaman şeytanlar bağlanır, cennet kapıları açılır, rahmet ve bereket yağar diye. Ve gerçekten Ramazan ayı zahiri anlamda bir farklılığın, bir değişikliğe, bir mutluluğa sebep olmasıyla beraber manevi olarak da insanı gerçekten huzura sevk eden bir atmosferi var.
Evet.
Şimdi Ramazan ayını bu açıdan baktığımızda bugünle dünü kıyasladığımızda ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bugüne kadar baktığımızda gerçekten biz Müslümanlar olarak Ramazan ayını maddi ve manevi coşkunlukla, etkinliklerle, ibadetlerle çok güzel bir şekilde değerlendirmeye gayret ediyoruz. Yani ecdadımıza baktığımızda bunu gerçekten çok güzel bir şekilde ifa etmişler.
Evet.
Şimdi tabii ki sırasıyla biz bunları ele alacağız. Yani Ramazan kültürünü. Biraz geçmiş dönem, yani son Osmanlı dönemlerinde Ramazan'la ilgili kültüre baktığımızda mesela mahya kültürü vardır.
Evet.
Ramazan ayının geldiğini belirten, evet, yani iki minare arasında kandillerle yazılar yazılır.
Haber verir. Evet.
İşte hoş geldin ya şehri Ramazan gibi yazılar ya da dualar ya da oruç tut sıhhat bul hadisi şerifi.
Evet.
Bu şekilde Ramazan ayının geldiğini belirten işaretler bulunurdu. Mahya kültürü günümüzde de aynı şekilde devam etmekte. Günümüzde daha çok tabii ki LED lambalarla, elektrik şeklinde, yani bunlarla yapılıyor ama Osmanlı döneminde bu ciddi bir meslekti. Mahya kültürü vardı ve bunlara mahyacı deniyordu.
Evet.
Kandillerle tek tek hazırlanırdı. Bu şekilde yapılırdı ki bu özellikle Osmanlı kültürünün çok önemli adetlerinden bir tanesiydi.
Evet.
Yine Osmanlı kültürüne baktığımız zaman Enderun teravihleri vardır. Yani bu teravih zaten kelime anlamı olarak rahatlama demektir.
Doğru.
Yani teravih namazı dediğimizde rahatlama namazı. Teravih namazının İslam kültürüne baktığımızda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teravih namazını kılardı ve bunun farz kılınmasından da korkardı bir noktada. Çünkü 20 rekatlık bir namaz ya da bazı kişiler 8 rekatta kılabiliyor. 8 ve 20 rivayetlerde gelen rivayetler arasındadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu namazı gece vaktinde kendi evinde kılardı ve bu şekilde bir yani Ramazan ayında bu hususi ibadeti yapardı.
Evet.
Hem de o günlük olarak orucun belki getirdiği durumu geceleyin daha rahatlayarak, daha Allah'la baş başa kalarak bu şekilde teravih namazını kılardı. Daha sonra sahabe peygamberimizden örnek alarak geceleri teravih namazı kılmaya başlamışlardır. Durum böyle olunca peygamberimiz bazen gizli kılmıştır. Yani bunun farz olmasından korkmuştur. Çünkü hani netice itibariyle 20 rekatlık namaz ister istemez genel olarak insanlar açısından düşündüğümüzde hastası, yaşlısı falan bu açıdan Peygamberimiz farz kılınmasından korkmuştur.
Tabii.
O yüzden zaman zaman bunu tek gizli de kıldığı olmuştur.
Olmuştur. Evet.
Tabii ki Osmanlı kültürüne baktığımızda yani teravih namazı sünnet bir namazdır. Yani dini hüküm olarak erkek ve kadına sünnet olan bir namazdır.
Evet.
Osmanlı kültürüne baktığımızda zaten cami musikisi çok ayrı bir şeydir. Yani her vaktin makamına göre, ortamın makamına göre ibadetler ifa edilir.
Doğru.
Ve teravihte, Enderun teravihlerinde ise mesela 4 rekatta bir selam verdiklerinde İşte bir salatü selam zikri ya da bir ilahi veya bir kaside okunur. Daha sonra tekrar namaza devam edilir. Bugün de bu Enderun teravih kültürü bazı camilerde aynı şekilde devam edilmekte.
Eyvallah. Bana da hocam birkaç yerde nasip oldu. Gerçekten daha da çok böyle insan feyizle, şevkle o namazı idrak ediyor. Dediğiniz doğru, yani ilahiler ya da salatü selamlarla getirilen bir teravih namazının insanda bıraktığı etki çok daha farklı oluyor tabii ki.
Evet, yani şimdi şöyle söyleyelim. Şimdi camiye, yani biraz kültür olarak belki camiden uzaklaştık Müslümanlar olarak. Sadece cumaları ve bazı günler artık camiye giden bir topluma dönüştük.
Maalesef.
Bu çok üzülerek ifade edeceğimiz bir durum. Ama mesela şöyle bir durum da vardır. İşte makamına göre de ibadet edildiğinde o camide ayrı bir huzur atmosferi oluyor.
Hava oluşuyor, huzur oluşuyor.
Tabii ki bir Müslümanın zaten mümkün mertebe her vakit namazını camide kılması gerekiyor.
Evet.
Ama en azından yani 5 vakit namazı camide kılamıyorsak en azından günde bir vakti camide kılmamız lazım. Yani camiyle haşır neşir olmamız, camiyi hayatımızın içine almamız gerekiyor.
Eyvallah.
Bu hususa özellikle dikkat etmek lazım. İşte Ramazan ayında bu teravih kültürü çok farklıydı. Daha sonra mesela mukabele ile teravih kılma kültürü vardır.
Eyvallah.
İşte 20 rekat, her rekatta bir sayfa Kur'an-ı Kerim tilavetiyle Ramazan'ın sonunda teravihte, yani teravih namazlarıyla Kur'an-ı Kerim'i hatmederek bitiriyorlar.
Hatmediyorsunuz.
Bu da çok güzeldir.
Evet.
Yani zaten Ramazan ayı bir noktada Kur'an ayıdır. Yani Kur'an'la daha çok haşır neşir olma ayıdır.
Eyvallah.
Ki mukabele kültürü de buradan gelmekte.
Evet.
Yani mukabele kültüründe de bir kısım insanlar okur, bir kısım insanlar dinler. Bu Peygamberimizin bir sünnetidir. Cebrail aleyhisselam bazen okurdu, Peygamberimiz dinlerdi. Peygamberimiz ezberinden okurdu, Cebrail aleyhisselam dinlerdi.
Dinlerdi.
Ve bu karşılıklı Kur'an okuma olayına biz mukabele diyoruz.
Evet.
Bugün bu kültür aynı şekilde devam etmekte.
Devam edin. Peki hocam illa hani camilerde gerçekten işte sabah namazında ya da öğle ya da ikindi namazı sonrasında da yine mukabeleler devam ediyor.
Evet.
Evlerinde bu mukabeleyi yapmak isteyenler nasıl bir yol izlemeli? Biraz da ondan bize bahseder misiniz?
Biz zaten yakın geçmişimizde ve Osmanlı'da özellikle bayanlar böyle çok fazla camiye gitmedikleri için kendi ev ortamlarında bir araya gelirler, mukabeleyi evde ifa ederler ki bu mesela Erzurum yöresinde çok daha yaygındır evde mukabele kültürü.
Evet.
Bundan dolayı mesela evde tabii ki erkekler de bu şekilde yaptığı olmuştur ama genelde erkekler camide, bayanlar kendi evlerinde toplanır.
Bayanlar evde.
O şekilde mukabeleyi ifa ederler yani.
Evet, evet. Ben de hatırlıyorum çocukluğumda bir hoca gelirdi bize.
Evet.
İşte evin hanımları, işte halam, anneannem, annem, babaannem hep birlikte oturur. Sabah saatinde mukabeleyi takip ederlerdi. Dediğiniz gibi dedem ve büyüklerimiz de camide mukabeleyi takip ederlerdi.
Evet.
Bu gelenek şimdi de zaten gelenek demeyelim de Daha doğrusu ibadet diyelim.
İbadet diyebiliriz yani.
Evet, ibadet hala devam ediyor dediğiniz gibi. Bir de hocam tabii ki şeytanların bağlandığına dair hadis-i şerifte de zaten belirtiyor. Kişilerin duruşları nasıl olmalı? Nasıl bir hal, tavır içerisinde işte sosyal hayatımızda, kişilerle olan ilişkilerinde ya da işte ne bileyim bir trafikte yine bu sosyal hayat içerisinde oluyor ama hani buradaki duruşu nasıl olmalı bir oruçlu kişinin? Çünkü onunla da ilgili birçok hadis-i şerif var. Özellikle hemen benim not aldığım Ebu Hureyre'den rivayet edilmiş bir hadis-i şerif. Hiçbiriniz oruçlu olduğu günde çirkin söz söylemesin ve bir kimse kendisine sataşırsa ben oruçluyum diye cevap versin diye hadis-i şerif bize iletmiş.
Evet.
Bununla ilgili bize neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, yani az konuş, az uyu ve az ye sözü bizim yani aslında bu insanlık tarihinde çok önemli bir sözdür. Özlü bir söz gibi de gelmiştir bir noktada.
Evet.
Şimdi bir insan zaten bir noktada aç kaldığında ister istemez nefsini terbiye etmek zorunda hissediyor kendisini ki oruç bize en güzel kazandırdığı durumlardan bir tanesi budur. İnsanın bir daha kendine biraz daha dikkat etmesi, çeki düzen vermesini sağlıyor. Yani oruç ibadeti diğer ibadetlere nazaran etkisinin çok farklı olduğu, insanın kendi nefsini hakimiyet altına almasını sağlayan, vesile kılan bir ibadet. Şimdi bu durumlarda mesela oruçlu bir insanın tuttuğu orucuna yakışır vaziyette hareket etmesi gerekiyor. Yani sadece açlık değil. Yani mesela bedenin aç kalmasıyla oruç tuttuğumuzu, evet, farziyet üstümüzden kalkıyor.
Evet. Evet.
Zaten Mızraklı İlmihal kitabında mesela Cahiller Bayramı diye bir terim vardır. İşte bu Cahiller Bayramı'ndan kasıt şeydir, yani insanlar iftar ettiklerinde artık derler bundan sonra ağzımız serbest, istediğimizi yer içeriz.
Yapabiliriz.
Şimdi cahil orucu da aynı kategoriye giriyor. Yani bir insan sadece aç olup da bunun dışında yapılmaması gereken bütün hataları işlerse o insanın üstünden sadece orucun farziyet hükmü kalkar. Ama sevabından çok fazla nail olamayacağı hadislerde ifade edilmiştir.
Belirtiliyor.
O yüzden bir insan oruçlu olduğu zaman orucuna yakışır vaziyette hal ve hareketlerine daha çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü o orucuna, yani ağzından olumsuz bir cümlenin çıkması, bir kalp kırması yine orucuna zarar veren durumlardan bir tanesidir.
Aynen.
Yani oruçlu olan insanın her haline, her hareketine, her davranışına daha çok dikkat etmesi gerekiyor. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kişi kıldığı namaz haramlardan uzaklaştırıyorsa o namazı kabul olmuş demektir. Yani o namazın gerçekten kişiyi haramlardan uzaklaştırması gerekiyor. Yine tuttuğumuz oruçlar da öyle. Bizi kötü hal, huy, davranış ve hareketlerden, ahlaktan uzaklaştırması lazım. Tabii ki oruç durduk yere bunu yapmaz. Bunu biz kendimiz dikkat etmemiz gerekiyor ki halimiz, tavrımız değişsin.
Evet. Evet. Yine dedikleriniz çok güzel. Verdiğiniz bilgiler hakikaten bizi aydınlatıyor İslam Hocam. Bir de aynı zamanda bizim iftar, sahur ve kadim geleneğimiz olan misafir ağırlamayla da ilgili sizden bir şeyler dinlemek isteriz.
Şimdi bizde misafir kültürü, yani İslam kültüründe misafirlik çok önemli yer tutar.
Evet.
Yani bu geçmişten geleceğe baktığımızda birçok tarihimizde insanlar tanısın tanımasın yolda kalmışa ihtiyacı olanlara seve seve yardım ederler ve bunu karşıdaki kişiye de hissettirmezler, yani yaptım diye. Şimdi Ramazan'da bilhassa iftar davetleri meşhur olmuştur. Yani insanlar kendi aile akrabasını iftara davet eder, komşularını iftara davet eder. İşte sanat ehli insanlar sanat çevresinden insanlara davetler, iftarlarda bulunurlar, ikramlarda. Bu çok güzel bir gelenektir. Bu bir noktada paylaşmak demektir. Şimdi bu konuyla ilgili Peygamberimizin bir hadis-i şerifi vardır. Bir kişi bir kişiye iftar ettirdiğinde o kişinin sevabına da ortak olur. Yani hem kendi orucunun sevabı hem de karşıdaki kişinin orucunun sevabına da ortak olur.
Eyvallah. Hem de karşıdaki
Çünkü ona iftar daveti vermiştir. Bundan dolayıdır ki ecdat bu konuda çok hassas davranmıştır. Yani iftar davetleri bizim Osmanlı'dan bugüne gelen çok önemli gelenekler arasında. Mesela misafiri evine davet eder, sonra ona yemek yedirdiği için diş kirası olarak ona bir hediye verir.
hediye verir.
Yani böyle hassas düşünmüşlerdir yani.
Evet. Kesinlikle.
Dolayısıyla bu kültür, mesela sahur kültürüne baktığımızda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahuru yapın, sahurda bereket vardır diye buyurmuştur. O yüzden mesela sahurda insan eğer yemek yemiyorsa bir insan, yani sahur yapmıyorsa normalde muhakkak sahur vaktinde kalkmalı. En azından bir bardak su, bir hurma yemeli.
Hurma yemeği.
Yani o sahurun maddi manevi bereketinden istifade etmesi gerekiyor.
Bereketini etmez. Evet.
Tabii ki bunlar, yani Ramazan ayında bazen iftar sofralarını çok fazla gereksiz bir şekilde israfa yönelik bir teşebbüs de oluyor. Bunlardan da çok fazla uzak durmak lazım. Çünkü evet, oruç farz bir ibadet ama israf da haram bir günahtır, yani bir işlemdir.
Günah. Eyvallah.
Dolayısıyla farz yapıyoruz diye haram yapmamamız lazım.
Bir de bulaşmamak.
Yani israf yapmamamız lazım. Evet, Acıkıyoruz, insan tabiatı olarak belki iftarı abartıyoruz sofrayı ama bunları kontrol altında tutmak ve mesela bu hususta dikkat etmek lazım. Çünkü israf kesinlikle ayetlerde de men edilmiş ve Peygamberimizin de bu konuda çok önemli hadisleri vardır. Ve israf etmeyin, yiyiniz içiniz israf etmeyin diye bu konuda ciddi uyarılar vardır. Bunu Ramazan ayında da çok fazla göz önünde bulundurmamız gerekiyor.
Kesin. Yani vücudumuzun bütün uzuvları aslında bu anlamda oruca meyletmeli, orucu tutmalı.
Evet.
Aklımız, bedenimiz, fikrimiz, ruhumuz, her şeyimizle oruca yönelmemiz çok önemli gerçekten.
Evet.
Yine Osmanlı'da hocam yine bir gelenek, hani Ramazan akşamlarında toplanıp sohbet edilen bir gelenek tarzı da vardı.
Evet, huzur dersleri.
Huzur dersleri vardı ki gerek buna o zamanın alim kişileri, padişahları da iştirak ediyordu. Biraz da bundan da bize bahseder misiniz?
Şimdi huzur dersleri Sultan Fatih'le beraber başlamıştır. Yani İstanbul'un fethinden sonra artık Sultan Fatih Ramazan aylarında ilimde ehil olan, çok yüksek mertebede olan alimleri bir araya getirir ve her huzur dersinde ayetler, hadisler, o ilimlerle ilgili mesela fıkıh ilmiyle ilgili, akaid ilmiyle ilgili çok önemli meseleler istişare edilir ve ulema meclisi bu sohbetlerden hem istifade eder hem bilgisini paylaşır ve padişah da bu derslere eşlik ederdi. Yani alimleri dinlerdi.
Evet.
<clears throat> Şimdi nasıl ki sarayda böyle bir meclis var, aynı zamanda halkın içinde de münevver insanlar bir araya gelir. İşte bir iftar sohbetinden sonra işte belki bir musiki meşki icra edilir, belki bir ilmi mütalaa yapılır. Tabii ki iftardan önce de yani gün içinde de ilim ehli insanlar ilmine daha çok vakit ayırırlar Ramazan dolayısıyla. Yine sanatla ilgili olan, hatta bununla ilgili mesela bir menkıbe de vardır. Gerçek yaşanmış bir olay.
Evet.
Mesela Hattat Hilmi Efendi çok eski dönem, son Osmanlı dönemlerinde yaşamış bir hat üstadıdır. Bu kişi Ramazan ayının başında bir Kur'an-ı Kerim yazmaya başlamış. Ramazan'ın sonunda Kur'an-ı Kerim'i bitirmiştir. Ve bu Kur'an-ı Kerim daha sonra satılmış, bununla annesini hacca götürmüştür yani.
Evet.
Şimdi böyle bir durumda yani Ramazan ayının bereketinden istifade ederek hattatlar daha çok Kur'anlar yazmışlardır, sözler, ayetler yazmışlardır. İlim ehli insanlar daha çok ilim tahsil etmişlerdir. Çünkü yeme ve içmenin çok sık olmadığı bir süreç yani.
Doğru.
Hani bugün de baktığımızda Ramazan ayını gerçekten bu noktada iyi değerlendirmemiz gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle hocam. 11 ayın sultanı olan Ramazan ayı aynı zamanda Kadir Gecesi'ni de içerisinde barındırıyor. Kadir Gecesi ile de ilgili bize neler söylemek istersiniz?
Şimdi Kadir Gecesi adından da sure var, Kadir Suresi diye ve 1000 aydan hayırlı, 1000 geceden daha hayırlı olan bir gece.
Özellikle Kadir Gecesi'ne baktığımızda hüküm olarak Ramazan ayının son 10 gününde arayınız diye bir hadis-i şerif var.
Evet.
Ve kuvvet ihtimalle Ramazan ayının 27. gecesi Kadir Gecesi olarak hep imsakiyelerde de yer alır.
Doğru.
Rivayetlerde 27. gecesi olarak söylemiştir. Ama genelde bu Kadir Gecesi Ramazan ayının son 10 gününe gizlenmiştir.
Evet.
Dolayısıyla Ramazan ayının son 10 gününü her gecesini Kadir Gecesi gibi geçirirlerdi ulemalar, alimler, Allah dostları ve bunu böyle tavsiye ederlerdi. Bundan dolayı Ramazan son 10 günü özellikle itikaf diye bir ibadet vardır. Kişinin kendisini bir ibadethaneye, camiye koymasıyla 10 gün boyunca burada sadece ibadet etmekle meşgul olması, buna biz itikaf diyoruz. Şimdi Ramazan ayının son 10 gününü bu şekilde geçirirler ve bu son 10 gününde yani her gece Kadir Gecesiymiş gibi tevbe namazları, istiğfar, zikirler, dualar, salavat-ı şerifeler, yani Kur'an tilavetleri bu şekilde değerlendirilir. Tabii ki Ramazan ayı içinde, Ramazan ayının geneli çok feyizli, bereket ve rahmetin bol olduğu bir ay ve içinde Kadir Gecesi ki 1000 aydan daha hayırlı olan bu gece de çok önemli ve bu Kadir Gecesi'nin içinde.
Evet.
Dolayısıyla Kadir Gecesi'ni bu anlamda güzel değerlendirmemiz lazım. Başta da ifade ettiğimiz gibi yani Ramazan ayını sadece zahiri şeylere bakarak değil, biraz da manevi olarak bir arınma olarak algılamamız lazım.
Peki.
Mesela zahiri olarak baktığımızda Ramazan ayında oruç tutmamız bedenimizin kendisini yenilemesine bir sebep oluyor, bir vesile oluyor. Nasıl ki bedenimiz kendisini yeniliyor bu ayda, manevi olarak da kendi ruhumuzu da beslememiz, onu da arındırmamız lazım.
Evet.
Dolayısıyla tevbeleri, istiğfarları, işte mukabelelere eşlik etmek, teravihleri aksatmadan kılabilmek ve bu ayı diğer aylardan daha güzel bir şekilde değerlendirmeye gayret etmek. Yine bu ayla beraber bu aydan sonraki zamanlarda da bu ayda kazandığımız hasletleri devam etmemiz lazım.
Eyvallah.
Mesela işte namazlarda hassasiyetimiz artmalı, Ramazan'dan sonra devam etmeli. Eğer namaz kılmıyorsak bu Ramazan ayını bir fırsat bilerek namaza başlayıp daha sonra bu namaz kılmak adetini, bu farz ibadetini hiç aksatmadan diğer aylarda da devam etmemiz lazım.
Devam et. Evet. İslam Hocam, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Rabbimizden isteğimiz bizi de Kadir Gecesi'ne ulaştırması. Yine yapmış olduğumuz Ramazan programı ile ilgili yorumlarınızı yazar bize ulaştırırsanız seviniriz. Yine aynı zamanda beğenip paylaşırsanız bu sohbetten istifade etmek isteyen kişilerin de dinlemesine vesile olabilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Oruçlarınızın kabul olmasını diliyorum. Hoşça kalın.